Konya'nın Meram ilçesinde yaklaşık elli yıl önce babasının yanında başladığı bakkal dükkanını işleten elli dokuz yaşındaki Mehmet Saltık, ilkokul yıllarında öğretmeni tarafından fark edilen kafasından yaptığı matematik hesaplarına yıllar geçmesine rağmen devam ediyor. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında babasının bakkalında çalışmaya başlayan Saltık, müşterilerin hesabını hesap makinesi olmadan yapıyor. Saltık, gelenlerin yaşlarını da saniyesine kadar hesaplıyor.
Hesap makinesi kullanmıyorum. Hem de e, beyin devamlı canlı duruyor. Senin yaşın kaç?
yirmi dokuz.
yirmi dokuz. iki yüz elli dört bin kırk saat, on bin beş yüz seksen beş gün, on beş milyon iki, e, on beş yedi yüz, on beş iki yüz altmış sekiz, on beş milyon iki yüz kırk üç bin altı yüz dakikadır hayattasın.
İş yerine alışverişe gelen müşteriler ise Saltık'ın bu yeteneği karşısında şaşkınlıklarını gizleyemiyor.
Var var böyle bir zeka var arkadaşlar. Böyle bir şey vardı. Ee, şimdi de var yani bu yaşına göre maşallah iyi. İyi yani.
Ya şimdi Allah'ın verirse takdiri bu. Tamam, ben de hesabım ağaca baktım ciğerini biliyorum ama parayı bilmem ben. Yani hesabım bende.
Evet.
Dağa giderim, keresteyi iyi bilirim ben.
Mehmet amca da matematiği iyi biliyor.
He. Bu da biliyor tabi bu işin erbabı.
İlkokul döneminde arkadaşlarına ders verdiğini anlatan Mehmet Saltık, şimdinin gençlerine de kötü alışkanlıklardan uzak durmalarını tavsiye ediyor.
Öğretmenim fark etti beni. Benim kendimde de farkındaydım ama esas öğretmenim fark etti. Ee, üçüncü, dördüncü sınıf, beşinci sınıf aynı öğretmende okudum. Ee, öğretmenim babama gelmiş. E, aman İsmail ya Mehmet'i boşa götürmeyelim, okutalım. O zaman da e, yetmiş beş yetmiş altı döneminde çıktım. Terör sağ sol davası vardı. Korktum. Bakkala bir girdim. elli yıldır bakkalda devam ediyor. Telefonu hiç tavsiye etmem. İnternet tavsiye etmem. Bol bol çalışma tavsiye ediyorum. Ee, devamlı çalışma tavsiye ediyorum. Sigara içmemelerini tavsiye ediyorum. Ondan sonra en güzel şekilde e, sağlıklı, sıhhatli yaşamalarını isterim gençlere.